Annabelle, masum bir oyuncak gibi görünüyor, değil mi? Fakat bu bebek, tarihin en karanlık lanetlerinden birini taşıyor. Gerçek bir iblis tarafından ele geçirilmiş ve Warren çiftinin bile zorla kontrol altına alabildiği bir güçle dolu. Şimdi size, insanlara dehşet saçan ve ölümcül sonuçlar doğuran bu lanetli bebeğin korkunç hikayesini anlatacağız. Hazır mısınız? Çünkü Annabelle'in karanlık dünyasına adım attığınızda geri dönüş yok. Donna işe gitmek üzere hazırlanırken, Annabelle'i salonun ortasında otururken buldu. Halbuki onu her zaman yatağının üzerinde bırakıyordu. Sadece bununla da bitmedi. Angie, bir gece evde yalnızken Annabelle'in ona doğru baktığını ve hareket ettiğini hissetti. Korku içinde odayı terk ederken, arkasından birinin onu izlediği hissiyle tüyleri ürperdi. Hatta bir keresinde Angie uykudayken Annabelle'in yatağının kenarında belirdiğini ve onu boğmaya çalıştığını gördü. Ne var ki bu sadece bir kabus değildi. Angie sabah uyandığında boynunda tuhaf çizikler buldu. Donna ve Angie, yaşananların sadece bir tesadüf olmadığını anlamıştı. Bebek evde huzursuz edici bir enerji yaratıyordu ve bu varlığın dostça olmadığı her geçen gün daha da belirginleşiyordu. Annabelle, onların hayatına karanlık bir lanet getirmişti ve işler giderek daha da korkutucu hale geliyordu. Bu olaylar iki genç kadını dehşete düşürdü ve onlara kabus gibi günler yaşattı. Ama en kötüsü, yaşadıkları şeylerin henüz başlangıç olmasıydı. Annabelle'in laneti onları hiç beklemedikleri şekilde sarıp sarmalıyordu. Donna ve Angie'nin yaşadığı korkunç olaylar, Annabelle bebekle ilgili gerçek bir tehlikenin var olduğunu anlamalarına neden oldu. Bebek, sadece bir oyuncak olmaktan çok uzaktı. İçinde karanlık ve kötü niyetli bir ruh barındırıyordu. Donna, olayların kontrolden çıkmasından korkarak arkadaşlarıyla bu durumu paylaştı ve bir çıkış yolu aramaya başladı. İşler giderek daha da kötüleşiyordu. En nihayetinde Donna ve Angie yardım istemeye karar verdiler.
Paranormal olaylar konusunda uzman olan ünlü çift Ed ve Lorraine Warren'a başvurdular. Warren'lar, yıllarca ruhani varlıklarla uğraşmış, birçok ürkütücü vakayı incelemişti. Donna ve Angie'nin başından geçenleri dinledikten sonra evde neler olduğunu görmek için ziyarete gittiler. Warren'lar, Annabelle bebeğin gerçekten de bir ruh tarafından ele geçirildiğini doğruladılar. Ancak bu ruh, başlangıçta Donna ve Angie'nin düşündüğü gibi masum bir çocuk ruhu değildi. Annabelle'in içine giren şey, kötü niyetli bir iblisti. Ed ve Lorraine Warren, Annabelle'in bir iblis tarafından ele geçirildiğini ve bu varlığın Donna ve Angie'ye zarar vermek için bebek aracılığıyla manipülasyon yaptığını açıkladı. Bebek, ruhun bir kanal olarak kullandığı bir araçtı. Amaç, evdeki kişilerin zayıflığını ve korkularını kullanarak onları ele geçirmekti. Ed ve Lorraine Warren, Donna ve Angie'nin yardım çağrısına cevap verip eve geldiklerinde, Annabelle bebekle ilgili anlatılan tuhaf ve korkutucu olayları dikkatle dinlediler. İlk etapta Donna ve Angie'nin yaşadığı olayların basit bir ruhani aktivite olduğunu düşünen Warren'lar, bebekle daha fazla vakit geçirdikçe işlerin çok daha karanlık ve tehlikeli olduğunu fark ettiler. Warren'lar evde bir iblisin varlığını hissettiler. Onlara göre Annabelle'in içinde bir ruh değil, kötü niyetli bir iblis vardı. Bebek sadece bir kanal olarak kullanılıyordu. Durumun ciddiyetini anlayan Warren'lar, bebeğin içinde bulunduğu kötü ruhu durdurmak için hemen harekete geçtiler. Annabelle'in daha fazla zarar vermeden kontrol altına almak için bir dizi dini ritüel gerçekleştirdiler. Bununla birlikte bu iblisin oldukça güçlü olduğunu ve direkt olarak bebeğin içinden çıkarılamayacağını fark ettiler. Bu yüzden bebeği güvenli bir şekilde evden uzaklaştırmaya karar verdiler. Ed ve Lorraine, Annabelle bebeği evden çıkarırken bile tehlikenin geçmediğini gördüler. Ed Warren, bebeği arabalarına yerleştirdiklerinde eve dönüş yolunda aracın tehlikeli bir şekilde defalarca arızalandığını ve kazalara ramak kaldığını anlatır. Frenler bir anda çalışmaz hale gelir, direksiyon kilitlenir ve motor arızası yaşanır. Ed bu olaylar üzerine arabayı durdurur ve bebekle baş edebilmek için bir kutsama duası okur. Ancak bundan sonra araç normal bir şekilde çalışmaya başlar. Warren'lar, Annabelle'i evlerine götürdüklerinde bebeği kendi özel müzelerine koymaya karar verdiler.
Bebeği cam bir kutuya kilitlediler ve düzenli olarak bir rahip tarafından kutsama ritüelleri yapıldı. Cam vitrinin üzerine "Bu bebeğe dokunmayın" yazılı bir uyarı tabelası yerleştirildi. Annabelle, Warren'ların evine getirildikten sonra da tehdit devam etti. Özel bir cam vitrinin içine kilitlendi ve vitrin kutsal sembollerle mühürlendi. Buna rağmen Warren'ların müzelerinde bebekle ilgili bazı paranormal olaylar yaşanmaya devam etti. Bir rahibin müzeyi ziyaret ettiği bir gün Annabelle'in cam kutusuna yaklaşarak onu küçümseyen ifadeler kullandığı ve "Sen sadece bir oyuncaksın, kimseye zarar veremezsin" dediği söylenir. Warren'lar bu durumdan rahatsız oldu ve rahibi uyardılar. Ancak adam onları ciddiye almadı. Rahip, dönüş yolunda ciddi bir araba kazası geçirdi ve ağır yaralandı. Kazadan sonra Warren'lara bu olayın bir tesadüf olmadığını ve Annabelle'in lanetinin gerçek olduğunu kabul etti. Warren'ların müzesinde Annabelle'i gören ziyaretçilerden bazıları da rahatsız edici deneyimler yaşadı. Bir keresinde genç bir adam ve kız arkadaşı müzeyi ziyaret etti. Adam, Annabelle'in cam kutusunu tıklatarak ona hakaret etti ve meydan okudu. Warren'lar bu hareketin tehlikeli olduğunu bilseler de adamı durduramadılar. O çift, müzeden ayrıldıktan kısa bir süre sonra motosiklet kazası geçirdi. Genç adam olay yerinde hayatını kaybetti. Kız arkadaşı ise ağır yaralandı. Kaza sonrası kız, Warren'lara yaptıkları hatayı anladıklarını ve Annabelle'in lanetinin gerçek olduğuna inandığını anlattı. Warren'lar, bebeği kontrol altına almak için Katolik Kilisesi'nin kutsal dualarını ve özel bir kutsama ritüelini uyguladılar. Bu ritüel sırasında bebek ve içinde bulunduğu ev kutsal suyla arındırıldı ve dua edildi. Kutsal su, varlığın gücünü zayıflatmak ve onu etkisiz hale getirmek için kullanılır. Warren'lar, iblisin bebek aracılığıyla evdeki kişilere zarar verme yeteneğini sınırlamak için bu ritüeli gerçekleştirdi. Dualar, ruhani koruma sağlamak ve iblisi uzak tutmak amacıyla yapıldı. Warren'lar, bebeğin muhafaza edildiği vitrinin üzerine haçlar ve kutsal semboller yerleştirdiler. Bu semboller, iblisin gücünü baskılamak ve bebeğin enerjisini hapsetmek amacıyla kullanıldı. Haç, Hristiyan inancında en güçlü koruma sembollerinden biridir ve kötü ruhların etkilerini engellemek için sıkça kullanılır.
Annabelle'in enerjisinin tekrar aktif hale gelmemesi için Warren'lar, müzede düzenli olarak bebeğin ve diğer lanetli eşyaların kutsanmasını sağladılar. Her yıl düzenli olarak bir rahip müzeye çağrılır ve bebeğin bulunduğu yer yeniden kutsal dualarla arındırılırdı. Bu periyodik ritüeller, iblisin kontrol altında tutulmasını garanti altına alıyordu. Warren'lar, okült müzelerinde sadece Annabelle'i değil, diğer lanetli objeleri de muhafaza ediyorlardı. Müzenin tamamı ruhani olarak koruma altına alınmıştı. Warren'lar, müzenin ruhsal olarak korunmasını sağlamak için sık sık dualar eder ve bebeğin enerjisini baskı altında tutmak için çeşitli ruhani önlemler alırlardı. Annabelle bebeğin hikayesi, ürkütücü olaylarla dolu bir lanetin gölgesinde sona eriyor. Ancak tehlike hala devam ediyor. Ed ve Lorraine Warren, Annabelle'i kontrol altına alarak onu kutsal ritüellerle cam bir vitrinin içine hapsettiler. Bebek, Warren'ların okült müzesinde uzun yıllar ziyaretçileriyle buluşmaya devam etti. Ancak ziyaretçilerin ona dokunmaları veya saygısızca yaklaşmaları yasaklandı. Çünkü Annabelle'in içindeki kötü varlığın hala aktif olduğu düşünülüyordu. Ne yazık ki Ed ve Lorraine Warren'ın ölümünden sonra müze kapatıldı. Günümüzde Annabelle bebeği ve diğer lanetli objeleri aile üyeleri, özellikle de Warren'ların damadı Tony Spera, korumaktadır. Müzenin yeniden açılması ya da eşyaların başka bir yerde sergilenmesi konusunda çeşitli tartışmalar ve planlar olmasına rağmen, şu anda Annabelle'in güvenli bir şekilde muhafaza edilmeye devam ettiği biliniyor. Bugün bile Annabelle dünyanın en korkutucu lanetli objelerinden biri olarak anılmaya devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.